Avrupa'daki kuzey, güney ve orta koridorlar bulunuyor. Bizim ülkemizde orta koridorda e, bulunan ülkelerden bir tanesi. Bu anlamda bu orta koridorun daha da geniş e, geliştirilmesi, hepimiz için kıymetli olan zaman ve e, net sıfır emisyon yaklaşımı ki iki bin elli üç e, Paris Antlaşması'na biz de taraf olduk. Bu yönde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Özellikle demir yolları konusunda son zamanlarda çok ciddi e, yatırımlar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Yani bizim ülkemizden ya da bizim ülkemiz üzerinden yapılacak olan her türlü e, taşımanın e, bu e, çerçevede e, çevreci bir yaklaşımla e, mutlaka yapılması gerektiği noktasında birçok çalışma yapıyoruz. E, kullanılan araçların sadece yeşil enerji değil, esasında enerjinin de yeşil kaynaktan sağlanması noktasında e, gayret e, gösteriyoruz. Özellikle e, Orta Doğu bölgesinden, Basra Körfezi'nden çok yakında sizlerin de bahsettiği özellikle Kızıldeniz'de yaşanan sıkıntılardan e, dolayı da mutlaka alternatiflerimizin olması gerektiğini düşünüyoruz. Biz de Basra Körfezi'nden, Irak üzerinden Türkiye'ye, oradan bütün Avrupa'ya ulaşabilecek bir kalkınma yolu e, koridoru üzerinde çalışıyoruz ve geçtiğimiz ayda e, dörtlü mütabakat metni imzalayarak bütün dünya kamuoyuna da bunu bildirdik. Biz de bunları e, hızlıca geliştirerek hem ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamak hem de yakın coğrafyamızdaki ülkelerle işbirliği yapmamız gerekir. Son olarak şunu söylemek isterim. Bir atasözü var. Herkes kapısının önünü süpürmeli ama artık çok geçerli olduğunu düşünmüyorum. Birimiz kapımızın önünü süpürdüğümüzde komşumuz süpürmemişse sıkıntı var demektir. O zaman bu toplantılar tam da bu mantığa hizmet edecek toplantılardır diye düşünüyorum ve ben I T F'i bu toplantısından dolayı teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
So I'd like to thank I T F for